Garanti ödemelerinin ne olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Yollar yapılıyor, köprüler yapılıyor, tüneller, havaalanları yapılıyor ve o buraları yapan şirketlere her yıl şu kadar araç geçecek, bu kadar yolcu kullanacak, bu kadar uçak inecek diye bir garanti veriliyor. Yoksa yapmıyorlar. O garanti veriliyor. O kadar genelde de sapma oluyor. O kadar uçak inmese de, o kadar araç yolcu geçmese de, kullanmasa da oradan almaları gereken parayı devlet kendi bütçesinden ödüyor o şirketlere. Bizlerin parasından ödüyor, hem de döviz kuru üzerinden. Daha ne olabilir diyebilirsiniz ama dahası da oluyormuş meğerse. Bir volümüz vardı, alabilir miyiz arkadaşlarım? Bakın şimdi sermaye transferi yöntemi diyebiliriz. Garanti ödemesi artı kur farkı, biliyorsunuz kur farkı da veriliyordu sürekli kur yükseldiği için. Onlara bir tane daha eklendi. Fiyat farkı, birazdan ne olduğunu konuşacağız. Avrasya Tüneli için söylüyoruz. 2024 yılında Avrasya Tüneli'nde garanti edilen araç sayısı, yani bu kadar araç geçecek dendi şirkete, 25 milyon 888 bin 234. Gerçekleşen araç sayısına, geçen araç sayısına bakalım. 27 milyon 714 bin 680, yani garantiden daha fazla araç geçmiş. Ama buna rağmen şirkete yine para ödeniyor. Onun da adı fiyat farkı. Bunu ortaya çıkaran CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz şu anda bizlerle birlikte. Deniz Bey merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Nedir bu fiyat farkı?
Evet, fiyat farkı yine AK Parti'nin bir icadı. AK Parti'nin şirketlerle yaptığı berbat yap işlet devret modeli sözleşmeler nedeniyle her türlü, yani şirkette hazinenin garanti ettiği araç geçiş sayıları tutsa da tutmasa da hazineden şirkete devasa ödemeler yapılmasını garanti altına alan yeni bir kavram. Bu kavramla biz nerede tanıştık? Bu kavramda biz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın raporlarında tanıştık. Bildiğiniz gibi bugüne kadar garanti edilen araç geçiş sayıları tutturulamadığı için döviz üzerinden şirketlere ödemeler yapılıyordu. Buna biz itiraz ettiğimizde de AK Partili yetkililer ilerleyen yıllarda bu geçen araç sayısının artacağı ve garanti sayılarının tutturulacağı, sorunun da ortadan kalkacağını söylüyorlardı. Şimdi Avrasya Tüneli'nin verilerine baktığımızda evet doğru, garanti edilen araç geçiş sayısı tutturulmuş görünüyor. Hatta aşılmış. Yani yıllık olarak garanti edilen araç geçiş sayısı 25 milyon 888 binden Gerçekleşen araç geçiş sayısı da 27 milyon 714 bine çıkmış. Evet, tutturulmuş, aşılmış ama buna rağmen Ulaştırma Bakanlığı'nın 2024 yılı faaliyet raporuna göre, aynen okuyorum size, Avrasya Tüneli 2024 yılı fiyat farkı ödemesi için ödeneğin 3 milyar 294 milyon lirası kullanılmıştır diyor. Yani Avrasya Tüneli için fiyat farkı adında bir ödeme yapılmış şirkete. Garanti edilen araç geçiş sayısı tutturulmasına rağmen. Bu yeni bir kavram. Peki bunu neye dayanarak ödüyor AK Parti burayı işleten şirkete? Çünkü yaptığı sözleşmede diyor ki ben diyor Avrasya Tüneli'nden geçecek her araç için şirkete bir ücret garanti ediyorum. Bu ücretin garantisinin formülü de şu diyor. Her geçen araç için 4 dolar artı %10 KDV artı ilave maliyet dedikleri güya yapılmış bazı işler nedeniyle bir çarpan ekliyorlar. O da %15'lik bir artış. Yani 1,15'e çarpıyor ve çıkan rakamı da doların kuruyla çarpıp diyor ki benim şirkete garanti ettiğim ücret bu. Ama aynı zamanda bir de sürücülerin tünelden geçerken ödedikleri bir geçiş ücreti var. Bu iki ücret arasında fark olursa hazine bu farkı bu şirkete fiyat farkı adı altında ödüyor. Şimdi dolayısıyla ne oldu? Geçen araç, garanti edilen araç geçiş sayısı tutturuldu. Ancak hazinenin şirkete garanti ettiği araç geçiş ücretinin altında bir geçiş ücreti sürücülere belirlendiği için aradaki farkı Avrasya Tüneli hiç görmemiş olan, hayatında geçmemiş olan, belki de geçmeyecek olan kalan vatandaşlar ödemek zorunda kaldı. Ve bu da yine dolara endeksli bir şekilde ödeniyor. Aynı zamanda da bu Avrasya Tüneli Sözleşmesi'nde bir gariplik de şu: bu tünel 2042 yılına kadar görevli şirketler tarafından işletilecek ve her yıl hazinenin şirkete garanti ettiği araç geçiş sayısı da binde 5 oranında artırılıyor. Yani hem döviz kuru yükseliyor, oradan bir fiyat artışı oluyor. Diğer taraftan garanti edilen araç geçiş sayısı artırılıyor. Oradan bir yine şirketin kasasını dolduran bir unsur var. Aynı zamanda çarpanın içine biraz önce söylediğim formüle ilave olarak bir de burada sözleşme dolar üzerinden yapıldığı için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüketici fiyatlarındaki artış oranı da, yani enflasyon farkı da ekleniyor.
Yani vatandaşımız hem Türkiye'deki enflasyonu sırtlamak zorunda kalıyor. Yetmiyor, bir de Amerika Birleşik Devletleri'nde artık Trump var şu anda.
Amerika'da
Trump ekonomiyi Amerika'nın çıkarlarına göre yönetmez de enflasyon yükselirse Türkiye'yi o da bir çarpan olarak ekleniyor. Yani Türkiye'nin dolar üzerinden yaptığı bu gibi anlaşmalar nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekonominin durumu doğrudan Türkiye'yi etkiler hale getirilmiş.
getirilmiş.
Onlara endekslenmiş ve bağlanmış. Bu da milli ekonomik bağımsızlığımızın nasıl AK Parti politikalarıyla yok edildiğini gösteren çok çarpıcı bir örnek.
Peki bu fiyat farkı denen şey, yani işte yolcuların ödediği ücretle şirkete vaat edilen ücret arasındaki fark yılda bir kere mi veriliyor bu şirketlere yoksa 3 ayda bir mi?
Evet, şimdi sözleşmeye göre yılda bir kez bir hesaplama yapılıyordu. Yani bir yılda geçmesi gereken toplam araç sayısı belli. Bir yıl bitiyordu. Ne kadar araç geçti diye bakılıyordu. Aradaki farka göre eğer araç geçiş sayısı tutturulamadıysa farkı ödeniyordu şirkete. Yalnız şirketler tabii vatandaşlar gibi değil. Asgari ücret diye yılda bir kez maaş artı ücret artışı yapılıyor. Ama şirketler AK Parti'nin hemen yanında konumlandığı bir menfaat birliği içinde oldukları için döviz yükselince onlar da dediler ki biz niye bir yıl bekliyoruz para tahsil ederken dediler ve AK Parti'den bir talepte bulundular. Dediler ki siz bize yılda 2 kere ödeme yapın. Biz parayı, yıl sonundaki parayı ikiye bölüp daha erken 6 ay önce cebimize indirelim dediler. Talepte bulundular. Tabii AK Parti bunu kabul etti ve şirketlere sağlanan bu avantaj vatandaşa bir fakirlik olarak yansıyacak olduğunu bildikleri halde tamam dediler. Aradan bir zaman geçti. Tabii bir taraf istiyor, AK Parti sürekli veriyor. Şirketler bunun farkında. Döndüler dediler ki ya dediler biz döviz yine yükseliyor ediyor. Bize yılda 3 defa ödeme yapın dendi. Daha sonra da yılda 4 defa ödeme sayısı çıkarıldı. Yani hazine şirketlere 3 ayda bir bu garanti edilen araç geçiş sayıları tutturulamazsa tutturulamayan kısım için para ödüyor. Dövize endeksli para ödüyor. Aynı zamanda da eğer garanti edilen araç geçiş ücretiyle sürücülerin geçtiği ücret arasında bir fark varsa o farkı da yine hem dövize endeksli hem de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon farkını endeksli bir şekilde yine şirketlere ödüyor. Yani hani Hacı Yatmaz diye bir oyuncak vardır. Aynı onun gibi. Yani bu şirketler, yandaş şirketlerle AK Parti Hacı Yatmaz. Yani bu şirketlerin ticari hayatları boyunca zarar etmesi zaten geçiyorum imkansız. Zararın riskinin R'si bile yok. Yani sade bir vatandaş veya sade vatandaşların kurduğu şirketlerin bu sistemde ayakta kalması mümkün değil. Çünkü adeta bir köpek balığı gibi karşısına çıkan diğer şirketleri de bu şirket yapıları AK Parti'den aldığı güçle birlikte yok ediyor. Şimdi bakın Avrasya Tüneli'nde örnek verdik.
Evet.
Fiyat farkı uygulaması yapılıyor dedik. 3 milyar 294 milyon lira Ulaştırma Bakanlığı raporuna göre bu şirkete ödenmiş durumda. Bu ödeme garantisi sadece bu yola has da değil. Bu Avrasya Tüneli 2042 yılına kadar işletilecek. Her yılda garanti edilen araç geçiş sayısı binde 5 oranında da artırılacak. Hem dövize bağlı olacak hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon farkı da ilave edilecek. Yani Türkiye'de adeta bu şirketler eliyle başka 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 merkez bankaları kurulmuş durumda.
Peki.
Yani darphane gibi para basıyor. Ama bunun tümünün yansıması da maalesef vatandaşı oluyor. Vatandaş neden ben fakirleşiyorum sorusunun yanıtını bu yandaş şirketlere ayrılan, yapılan ayrıcalıklarda görmeli ve bunun da hesabını mutlaka en yakın zamanda gelecek sandıkla birlikte hem Cumhurbaşkanlığı seçimi tarafında hem de meclis tarafında mutlaka sormalı.
Peki şimdi bir yandan işte sermaye transferi yapılıyor şirketlere, işte garanti ödemeleri fiyat farkı adıyla, döviz kuru farkı adıyla. Diğer taraftan da kamuya ait değerler yine özel şirketlere değerinin çok çok altında fiyatlara satılıyor özelleştirilme adı altında. Çayırhan Termik Santrali ve maden sahası alanları işçiler çok uzun süredir mücadele ediyordu. Fakat ihalesi yapıldı. İhalede en yüksek teklif 20 milyar lirayla Akçadağ İnşaat Enerji Madencilik AŞ tarafından verildi. Tabii sürecin bitmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onay vermesi gerekiyor. Öncelikle siz bu ihalenin derhal iptal edilmesi gerektiğini söylediniz. Neden?
Çünkü bu adı ihale olsa da bu dizayn edilmiş ve kurgulanmış şekilde bir şirkete milli servetin peşkeş çekilmesidir. Zira Çayırhan Termik Santrali'nin arsalarının, arazilerinin, binalarının, lojmanlarının varlık satışı, aynı zamanda da maden sahalarının 2060 yılına kadar, yani 35 yıl boyunca işletme hakkının şirkete devredilmesiyle ilgili bir süreç aslında.
Şimdi daha önce yani 2000 yılından önce Çayırhan Termik Santrali'ni ve maden sahalarını kamu işletiyordu, devlet eliyle. 1987 yılında Çayırhan Termik Santrali'nin iki ünitesi vatandaşın ödediği vergilerle oluşan hazineden yatırım olarak ödendi ve yapıldı. 2000 yılına gelindiğinde iki ünite daha yapıldı ve böylelikle 620 megawattlık Çayırhan Termik Santrali elektrik üretimini karlı bir şekilde sürdürdü. O dönemde bir özelleştirme süreci çıktı. Özelleşsin diye de termik santral ve buradaki entegre tesis kapasitesinin altına sürüklendi ve 20 yıl özel bir şirket tarafından işletildi. 20 yılın sonunda tekrar kamuya devredildi. Ancak kamuya devredildiğinde bakıldı ki yatırımlar doğru düzgün yapılmamış. Rehabilitasyonlar yapılmamış. Kamu bu yatırımları yaptı, rehabilitasyonları tamamladı ve pandemi dönemi olmasına rağmen belirli bir yüksek karla burayı çalıştırdı. Geldik 2025 yılına, AK Parti baktı burada karlılık var ve çok kıymetli bir varlık var. Bunu tekrar özel sektöre devredecek ama yandaş şirketlerine devredeceği bir ihale sürecini başlattı. Buradaki maden sahalarındaki kömür Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın ihale dokümanı ve raporlarında ifade ettiği şekilde Türkiye'nin yapısal olarak en iyi kömür sahası. Yani kömürün kaymağı. Böyle 600 metre, 800 metre yerin altına inmiyorsunuz. Bir dağın içine giriyorsunuz ve dağın içinden doğrudan yani yüzeyde kömürü çıkarıyorsunuz. Ve burası tam mekanize sistemle çalışan son teknoloji bir maden sahası. Ve burası %100 karla kömür çıkarıyor. Yani maliyeti 18-23 ton, 18-20 dolar, ancak satışı 43 dolar seviyelerinde %100 kar. Yani güncel piyasa değeri maden sahalarının yaklaşık 3,5 milyar dolar. Termik santralinde piyasa değeri yaklaşık 1 milyar dolar. Yani buradaki varlıkların toplam değeri 4,5 milyar dolar. Güncel kurla 164 milyar lira. Peki özelleştirme ihalesi hangi tutarla tamamlandı? 20 milyar lirayla.
20 milyon.
Akçadağ Grup 20 milyar lirayla bu milli serveti ederinin 8 kat altında bir tutarla aldı. Ve önceki özelleştirmeden farklı olarak termik santrali, arsaları, arazileri, binaları, lojmanları bir kez daha kamuya devretmeyecek. 2060 yılına kadar kömürü çıkaracak. 2060 yılından sonra kamuya devredecek kömür kalmayacak zaten.
Tabii.
Dolayısıyla bu Ankara'nın aslında Türkiye'nin tam kalbindeki Nakil hatlarının karayolları, hava yolları, demir yollarının geçiş noktasında bulunan başkentteki çok kıymetli bir belde adeta bir şirkete satılmış durumda. Bu arsalar, araziler yarın bir gün Ankara'nın Kızılay'ı neyse o kadar kıymetli bir hale gelecek. Ankara oraya doğru büyüdüğü zaman bunlar da yine bu şirkete kamuya devredilmemek üzere verilmiş oldu. Şirket burada yıllık 120 milyon dolar kar edecek. Bu da 35 yıllık sürenin içinde 4 milyar 200 milyon dolar kar demek.
Evet.
Yani sadece karın ihalesinin yapıldığını söyleyebiliriz. Burada da şirketin devasa kar edeceği görünüyor. Şimdi AK Parti şu anda bu söylediklerimize, verileri itiraz edebilir. Ama nasıl itiraz eder onu söyleyeyim. Der ki hayır, burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği gibi ederinin 8 katı daha ucuza satılmadı der. Ve şöyle der. Hayır, 8 katı daha ucuza değil, 7 katı daha ucuza satıldı diyebilir. Yani tartışma konusu ne kadarlık bir peşkeş çekildiğiyle ilgili. Çünkü daha da farklı bir karşılaştırma yaparsak, bakın daha önce özelleştirmesi yapılan Seyit Ömer Termik Santrali ve maden sahaları var. Çayırhan Termik Santrali 620 megawatt gücünde, Seyit Ömer Termik Santrali 600 megawatt. Yani eşdeğerler.
Evet.
Çayırhan'daki kömürün kalori değeri 2545 kalori. Seyit Ömer'deki kömürün kalorisi 3'te 1 daha düşük, 1900 kalori. Çayırhan Termik Santrali 543 milyon dolar karşılığında bir tutarla özelleştirildi. Seyit Ömer Termik Santrali 2 milyar 248 milyon dolara özelleştirildi. Ve 3'te 1 daha az kaliteli kömürle.
Evet.
Yani o da yaklaşık 3 milyar dolar. Dolayısıyla buradaki peşkeş çok net. Yani yer çekimi kanunu neyse, değişmez bir kuralsa aynı şekilde buradaki peşkeş de o kadar açık, o kadar net.
Ve net.
Yarın bir gün bu devran döndüğünde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde bu düşük tutarla 20 milyar lirayla milli servetin üzerine çökenlerden biz tekrar buradaki termik santrali de maden sahalarını da alacağız. Tekrar buraya kamuya dönmesini sağlayacağız.
Peki.
Burada şirket 5 yılda, sadece 5 yılda maliyetini çıkaracağı rakamdan buradaki ihaleyi kazandı. 30 yılda kasasına para basmayı planlıyor. Ancak buna biz müsaade etmeyeceğiz. Tüm mücadelemizi vereceğiz ve devran döndüğünde buraları tekrar kamunun idaresine alacağız.
Peki.
Zira Türkiye'deki enerji politikası bu özelleştirmelerle sağlıklı bir şekilde yürüyemez. Vatandaşımızın elektrik faturalarına sürekli zam gelmesinin nedeni de bu gibi yaptıkları uygulamalar diyorum.
Mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu özelleştirme nedeniyle birçok işçi maalesef önümüzdeki süreçte belki işten çıkarılıp kapı önüne konacak. Ancak vatandaşımıza da sabır diyorum. Biz iktidara geldiğimizde bu devran dönecek, bu haksızlıklar engellenecek. Milli servet, milli servetin sahibi olan vatandaşlarımıza hizmet olarak dönecek.
Deniz Bey, çok teşekkür ediyorum. Ayrıntılı olarak her iki konuda da bizleri bilgilendirdiğiniz için kolay gelsin.